Şunu şuradan da çıkaralım.
Evet. Şimdi onu arkadan etemden geçeyim istersen.
Tamam. Ben şimdi diyorum ki bacanağım bir dakikanı alacağım.
He, söyle canım. He, onu bağlayın.
Bir dakikanızı alacağım.
Şu gitsin. Ha.
Bir dakikanızı alacağım.
Ha, tamam.
Şunu aşağı kadar indirin. Tamam mı? Buradan L ile o tarafa gidecek.
Aynen, aynen kırım.
L ile düz.
Yine bu. Yok, tamam.
Onu kelepçeyle tutuşturacaksın oraya değil mi Osman?
Şimdi o taşı koy oraya şimdi.
Hı.
O arkadaki taşı koy şimdi şuraya.
Onlar sonra ayarlarız ya. Şurası bir şey yapsın. Şuraya bir yap.
Tamam. Oraya.
Ben oradan.
Elle vuracaksın.
Buradan nasıl geçeceğiz?
Tamam, ben geçerim oradan.
Osman onu da bence biraz kes ya.
Tamam.
Biraz uzunu. Oradan bir tane L tak.
Tamam.
Oradan kes, L tak, buraya getir. Musluğu nereye istiyorsanız oraya kadar getirin onu.
Tamam olsun biraz şu.
Buradan mı? Buradan mı?
Hayır, şu hizada olsun bence. Bana şurada bir şey yaptın değil mi?
Şuradan mı olsun?
Şurada olabilir ha.
Aha. Çünkü orada bir yanında bir tane de şey, çanak konulur.
Burayı işte ama şimdi ha buraya buradan yukarı çıkacak.
Ha yani. Ha, şöyle şuraya olsa oraya kadar gel.
Hı. Hı. Oraya bir T koyuyoruz canım. Ondan sonra bunu da buradan bu tarafa al.
T koyuyoruz.
Bittiği yerde normal hortum alacağız. Sulama hortumu var ya.
Vuracağız, sulama hortumu koyacağız.
Ha tamam anladım. Hı hı.
Çünkü bununla sulanma, iş yapılmıyor.
Ha, bu sade düz suyu götürüyor değil mi?
Kaplanıyor gördün. Bununla şimdi serken suyu götürüyor.
Hı hı.
Sür oraya, onu çaktın mı oraya, çaktık mı oraya.
Onu diyorum şöyle hatta hortum ama yok veremezsin çünkü bak altta hortum var, bak ona dikkat et.
Olmaz, olmaz, olmaz. Olmaz, olmaz.
Nereye olsun musluk şöyle.
Ha.
Onu ayarlarsın.
Ha, ayarlanır ama tekrar çözmek lazım.
Heh. Mesela.
Bir tane
Bir tane de buraya atarsın.
L lazım abi. Şuradan keseceğiz ya. L.
Aynen. Ha.
Musluğu takacağız ya.
Şimdi sok oraya öyle. Yavaş, sakin. Hallettik.
<laughs>
Kelepçe durur. Ha yıkayın şimdi.
Ah.
Temiz su.
Temiz su canım, eve akan su.
Hayır.
Ha, burada suyunu da içeriz.
Al canım. Yok ama artezan
Ha, su içilmez.
Ha,
biraz zor. Ay ne güzel. Ay su gibisi var mı? Ah mis. Hmm. Şimdi kapat. Ama tutarak kapatman lazım. Heh. Bildiğin şey damlama hortumlarındaki damlamalarda da bunlar var işte.
hı. Hı hı.
Onun için bak bunlar hep damlamanın şeyler, aparatları. Şeyler, o T'ler, L'ler, ekler.
Hı.
Onlar hep bağlama.
Kapamadım bunu.
Canım bekle, Etem geliyor, bekle. O Etem geliyor, birlikte indirin.
Çok ayak altında kalıyor ya.
Evet.
Ayak altından kaldıralım bunu diyorum.
Tamam.
Onun için bunun üzerine biz hiç vanaya dokunmayalım. Bu vana açık kalsın. Üstünü kapatalım.
Ha.
Sonra oraya ayrıyetten bir vana yapalım.
Ha, o zaman bu su açık kalacak ama su akınca ha tamam.
Heh. Orada tekrar bir tane daha vana yapacağız.
Açıp kapayacağız.
Çünkü bunu şimdi biz buradan çıkartmaya kalkışırsak burada bayağı bir iş çıkacak.
Bayağı iş çıkar. Tabii ki. Bayağı bayağı.
Ama bunu böyle açık tutarız. Onun üzerinde yine taşlara, fayanslarımızı kapatırız.
Okey.
Burası temiz olur. O tarafa da bir tane yeni vana yaparız. Yani öyle düşündük yani. Bilmiyorum. Olur da.
Tamam bunu takacağım.
O zaman sen o fayansı işte oraya ayarla.
Şunu kapayacağım. Tamam.
Ben de gideyim patatesimi haşlayayım.
Okey. Hadi.
Saksı kaldırayım.
Yok yok.
Yani şimdi ben oraya şey yapmaya gerek yok. Anladın mı? Vanayı buradan kapattık mı?
Anladım anladım. Ha.
Olay bitti.
Yani en iyisi de öyle olacak.
Bunu açık tutacağız.
Şey değil mi?
Tamamen, tamamen açık.
Tamamen.
Bu tamamen açık olacak. Şimdi buraya kapatacağız. Şimdi oraya bakalım.
Bak, hiç şey yok, damlama yok, şey yok.
İyi, çok güzel.
Okey.
Kapatalım bunu.
Ha, kapat onu.
Okey.
Tamam.
Okey. Bu bizim taraf değil, bir taraf. Yok. Bizim taraf.
Tamam mı?
Tamam oldu. Sadece bunu işte biraz gömmemiz lazım. Şuraya bir de şey yapmamız, şekillendirmem lazım.
O zaman mesela şunlar iptal olacak. Şunlar anam akrep kocaman.
Nerede?
Kocaman, kocaman.
Tamam dur.
Kocaman. Gidiyor Osman, gidiyor.
Hoppa. Dur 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 dur. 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 Aba. Abo çık aşağı. Dur aşağı dur. Dur. Hadi. Hayır. Hayır.
Kaçırttın onu da.
Gitti kocaman hem de.
Kaçırttın.
Artık geçti.
Tabii geçti Osman. Öldürüyorduk onu da.
Heh. Çık. Heh. Bak bakayım var mı orada anası danası. Tabii. Tabii dur. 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 Nereye gitti? Bakayım.
Bana sen şunu al kanka.
Hangi birini alayım ben şimdi?
Şunu al. Ha, tamam merdiveni götürürüz değil mi?
Merdiven al.
Merdiven sonra alırsınız olmazsa.
Sonra götüreceğim.
Ya Onurhan sen de arkadan merdiven getir.
Yok yok o. Geldim geldim.